Yeter ya. Elimde hiçbir şey kalmadı ya. Gidin bir şey da gelin. Yemek yapayım.
Nasıl ararım ya? Fiyatlardan haberin yok galiba.
Anlamayayım lan. O zaman bir şey alırsınız bana.
Patlıcan 60 lira 60. Domates 35-40 lira ya.
Of oğlum ya başım dönüyor hakikaten ha markete gittiğim zaman.
Benim de baba ya. Her şey ateş pahası ya.
Allah'ım ya.
Ama bir girip çıkarım bakalım.
Lan. Biz 5-10 liraya fazla diyorduk şimdi 20 30 lira oldu be.
He ya aradan da fazla sene geçmedi baba. Ülkenin içine sıçtılar ya.
Koydular resmen oğlum ya.
Küfür edeceğim şimdi olmayacak ha. Zaten fakiriz paramız yok. Bir de her şey zam geldi baba ne yapacağız ya?
Zaten oğlum aldım bir milyar maaş ya.
Ay,
Biliyorsun. Maaş da almıyorum gerçi ben hocayım. Para kabul etmiyorum da.
ben de ya.
Oradan buradan bir milyar paramız geliyor ya.
Bir milyara da zor babamda geçinmek ya. Zaten her şey çok pahalı.
Of, markete gidelim bak oğlum.
Gel abim gel abim gel abim. Gel.
Pazara geldiğimiz daha iyi olur oğlum ya. Market pahalı olur. Pazara gelmek daha iyi.
Gel gel ne istiyorsun abi?
Merhaba. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bize bir patlıcan verir misin? 5 tane.
65 lira.
Ne?
65 lira.
65 oğlum ya.
Oha! 65 mi? Çüş! Baba 65 diyor ya.
Tamam ya sen bize şey ver. Domates ver.
Kaç tane? Bir kilo mu?
Bir kilo ver.
35 lira.
Çüş be.
Çüş ya. Allah.
Soyguncuya bak ya.
Allah'ın belaları ya. Şerefsize bak baba hırsız bunlar ya. Ben miyim hırsız kardeşim ya? Benzin 17 lira 17. Elektriğe zam geldi bende mi suç? Hepinizde de suç var ya.
Ne yapacağız onu eve ne götüreceğiz ya?
Ne bileyim baba ya.
En ucuzu ne ya?
İşte çürük domatesler var. Onlar 5 lira. 6 lira. 8 lira.
Tamam.
Çürük mü olsun?
Çürük olsun.
Kaç kilo?
Bir kilo çürük ver.
Hı, ezilmiş biraz ama kusura bakmayın.
Bir kilo da yok üç tane de bozuk şey ver ya patlıcan ver.
O da 30 lira.
38 lira.
Çüş be. O nasıl çıktı ya?
Ne yaparım abi hayat pahalı ya.
Al. Allah'ım belanı ya. Ay.
Baba ya. Çok pahalı baba hayat baba.
Ay, kalbim sıkıştı oğlum ya.
Her şey çok pahalı olmuş baba ya. Ulan arabayla da binemiyoruz. 17 lira olmuş baba benzin. 17 lira.
Ne 17'si oğlum ya. 20 olmuştur ha. Ne zaman takip etmiyoruz.
Oh. Nefesim sıkıştı ya. Yeter artık baba ya.
Benim de kalbim sıkıştı oğlum ya. Ay.
Stres annemizden atak bari. Ne yapak nasıl?
Dur ya. O karının içine bakacağız.
Sıkıntı bastı baba.
Gidelim eve.
Ekonominin krizini ondan çıkaracağız.
Hoş geldiniz lan. Ne geldiniz?
Hoş. Ne geçeceğiz be? Her şey pahalı. Ne geçeceğiz? Bir şey yaradın yok be.
Ben ne yapayım ben size yemek yapayım.
Biraz temizlikçik yap. Şey yap. Çalış ya. Biz de evde eşek de yapmıyorsun. Değil mi baba ya?
Hmm.
Ulan. Sen ne biçim kadınsın lan eve yemek ye- yemek yapmıyorsun ha?
Ne kötü yemek ne yapayım yani ya?
Açtık ettik ya domates falan.
Bunlar da çürümüş ondan sonra da bana söyleme kötü diye.
Yap işte be. Güzel olsun ama kötü olsa seni döverim.
Hiç saçmayı bilmiyorum dayı ben ki seçerdim.
Ne aldın?
Ben seçerdim. Saçmayı bilmiyorum.
Lan bunlar var ya seçmeliler paralı, pahalı. Lan bir bok beceremiyor ya. Beni banyo yazdı lan.
Bunu bir hoca okutacak.
Ama su da pahalanmış ha. Elektrik faturası kaça gelmiş oğlum ya?
380 gelmiş.
Vah!
Oha!
Yuh!
380! Oha lan!
Yuh be! Ne yapıyorsun lan karı sen?
Oha!
Elektrikken?
Ya zam gelmiş ben ne yapayım ya?
Her gün her gün yoksa banyo falan yapıyorsun lan.
Ben yine ne yapayım ben ya?
Bulaşık her gün çamaşır mı yıkıyorsun lan?
Ha ne yapayım ayakta kaybın açık.
Ulan ben sana demedim mi bir çamaşır bir sene giyeceksin diye. Hep bir sene aynı şey giyeceksin.
Baba sanki bu kadın sana sesini yükseltiyor. Hafif yumuşak oldun hemen bir ses yükseliyor.
He ya. Sen kimsin bana ses çıkartıyorsun ha?
Rahat görünüyor sanki.
Hocaya söyledim sana okuyacak.
Hoca kimmiş lan?
Okuyacak.
Ben kendim hocayım zaten kimmiş hoca?
Maşallah ehli sünnet hocadır. Reisçidir. Sen okuyacak. Oh, hoca okuyacak.
Başlatırım hocana lan. Kimmiş lan bu adam?
İyi geceler sen misin? Evladım.
Benim buyur sen kimsin?
Hoca.
Ben de hocayım lan.
Ben de hocayım. Sen Vahabi dediler bana hanım. Ben de sana geçireceğim.
Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Asıl sizsiniz lan.
Sen oy vermiyormuşsun reis cumhurumuza.
Vermem tabii ya. Ekonomileri görmüyorum be. Bir şey alamadık ya.
Nesi kötü?
Bir domatesten patlıcan alamadık be.
Şükretmeyi öğretmiyorsun millete.
Patates alamadık ya.
Millete şükretmeyi öğretmiyorsun be. Allah'a şükretmeyi öğretiyoruz biz sabah akşam.
Ya sen çok uğraşıyorsun.
Sen isyan bayrağı çekiyorsun.
Hadi lan televizyonda ben seni görüyorum. Yumuşak yumuşak konuşuyorsun sen öyle değil misin lan?
Ne yumuşak yumuşak konuşması be. Ben onun cemaatindenim. Sen reisi cumhurumuza hakaret ediyorsun. Şükrü öğretmiyorsun millete. Allah'a şükretmeyi bil be.
Kes be. Sen Allah bir 5-6 maaş alıyorsun ha.
Ne maaş alacağım be. Biz Allah rızası için yapıyoruz bu işleri.
Hadi oradan be. Sen bunda ne git lan kadın? Ha?
Ne yapıyorsun sen be Vahhabi herif? Nasıl döversin kocanı, gü- karını? Günah, günah.
Serbestten dövmek daha bilmiyorsun ha. Serbest değil mi oğlum dövmek?
Nasıl serbest ya? Serbest baba itaat etmezse döveceksin. Sonra yataktan atacaksın. <laughs> Şu kafaya bak be. Şu kafaya bak. Nerede dövmek serbest lan?
Yürü git be.
Dua kitabımız var. İçtima kitaplarımız var.
Ha. Amacı bu zaten senin ya. Hırsız herif. Yürü git lan.
Onu vereyim dedim. Aplı almıştı da. Bir kargo. Onu vereyim buraya. Bu gazeteleri dinlersiniz. 2 milyar verdi hanım ne de olsa hanımın.
Ne? Kim ya verdi? Ver lan paramızı oğlum.
Ver.
Paramızı ver.
Paramızı ver lan. Lan.
Al lan, bu- al lan bu sizin kitabını al. Paramızı ver lan.
Vermem be.
Ver.
Vermem. Ver lan paramızı ver. Al lan 2 milyarın şu şeyini CD'ni defol. Biz Kur'an'a bakarız gerek yok böyle şeylere ya.
Şuna bak o adamlar toplama yazdı yazmış oğlum benim kitabım diye satıyor ya. Bunlar da her, her dini kitapta olan kitap yazdılar ha.
Ya baba bunlar dolandırıcı ya.
Bir de şu sayfayı okuyun bu sayfayı okuyun deyip duruyor ya. Aynı şey yazmış oğlum ya bildiğimiz hadisleri. Bedava şey paraya satıyor göttek ha.
E, ben hadis zaten internette yazar bulurum baba ya.
He.
Dolandırıcı bunlar dolandırıcı.
Yok 5 kere şunu oku 50 kere şunu oku diye demedi ya.
Bari programa çıkarın baba ya.
He oğlum ya ben de onu diyecektim ha.
Bu kadına bir haddini bildir de.
Şeyden çağırmışlar bizi oğlum ya.
Anne yemeğimizi yap hadi. Çıkacağız.
Oğlum bizi yine nohut pilavı ondan çağırıyorlar ha. Orada etik yapmışız. Para da iyi veriyorlar ha. Gidek.
Yemek de pek baba yapamıyor bu annem de yemek beceremiyor ya.
Lan dışarıda el zor ya.
Tövbe estağfurullah.
Şöyle.
Nimete bir şey de diyemiyorum. Ne yapalım?
Bu kadar bir şey yemese de olur, biz dışarıda bir, şey- güzel bir şey alırız.
Bunu karı yesin, annem yesin ya.
Gidek de nohut pilavı onun da haddini bilek.
Nohut pilav oğluyla sohbete hoş geldiniz. Şimdi iyi geceler ve GK bildiğiniz Selefi Vahabi dediğimiz kişiler gene programa çıkacakmış. Bunların gerçek yüzünü ortaya çıkaracağız. Buyurun iyi geceler ve GK Bey. İnşallah bir düzelme vardır.
Selamünaleyküm. Bu ne ya? Bu da hep açık saçık kadınlar gelmiş konuş şey yapmaya.
Selamünaleyküm. Utan be utan. Edepsiz.
Şunun tipe bak ya.
Utan.
Şundaki boyaya bak. Çık lan buradan.
Çık. Dini programa böyle gelemez be.
Rezil ya. Bu ne rezillik?
Bizim programımızı böyle kafir gibi gelemezsin.
Bu ne rezillik ya? Bir de kameraman da yakın çekim yapıyor ha.
Kafir.
Şu arka planda şuna bak. Suratını. Rezillik ya.
Bir dakika.
Bu da Kur'an okunuyor be.
Bir dakika. Hanımefendinin makyaj yapmasında bir sakınca yok.
Ne? Ne demek sakınca yok lan? Sen ne biçim hocaksın be?
Ya kardeşim.
Sana hoca diyeni ben şey yapayım ha.
Zaten bu siyasetçi bu da ya. Gene geldik bu havuz medyaya. Döndük dolandık. Geldik bu sevmediğimiz medyaya baba ya.
Ne yapalım ya? Rezil rezil insanlar çıkmış ha.
Sen benim baş, makyajıma laf edemezsin. Vahabi Hoca git buradan.
Çık ya. Çık sen çık buradan.
Biz geldik lan bu programa. Vahabiymiş. İşine gelmediklerine Vahabi. Sizin partizan kafayı mı lan?
Seyircilerden soracağım.
Evet şimdi seyircilerden soracağız.
Merhaba. Sen be, be sen be- benim saç açık ama benim bir kere kalbim iyi be.
Neredeyi be?
Başım kapalılarda görüyoruz. Her türlü şeyi yiyorlar. Benim başım açık ama namazımı kılarım.
Ee, dışarıda nasıl açık geziyorsun? Kafir misin sen?
İstediğim gibi gezerim.
Allah sana kapan diyor, kapan.
Allah Kur'an'da istediğin gibi ge- kadınlar istediği gibi gezer diyor.
Sen Kur'an okumuyorsun.
Nerede Kur'an'da diyor lan?
Kur'an'a Allah'ın hükmüne iftira atan kafirdir, şerefsiz.
Allah affeder ve sana, sana, sana mı kaldı hesap sormak ha? Benim kafamı sil.
Başını açamazsın lan.
Açarım. Hocam açabilir miyim sizce başıma?
Tabii kar kızım Allah kapanmamızı emreder. Ama zamanla kapanırsın.
Ne zaman olsun lan?
Bu, bu seni kafir yap.
Eşek kadar kar ne zamanı be? Eşek kadar kar lan bu.
Yanlış veriyorsunuz. İyi geceler bey.
Sen yanlış söylüyorsun lan.
Kadın ka- başı açık diye kafir değildir.
Bak 12-13 yaşından itibaren kapamadı be. 12 12.
Evet. Ergenlik çağına giren kapanmak zorundadır.
Ne diyorsun be?
Allah'ın hükmünü dinlemeyen kafirdir.
Be bizi çocuk yapmayın ya. Siz hoca değilsiniz ya. Siz Vahabisiniz Vahabi.
Neyiz ya? Ne Vahabisi biz hakkı konuşuyoruz be.
Belli oluyor lan. Siz zaten düşmansınız Müslümanlara.
Kesin bu malum kişiye oy veren partizan kafadır. Bize kafir kafir diyor kendilerini görmezler ha.
Tabii ki vereceğiz lan. Sana mı verecektik?
Oy vermek günahtır.
Abi vermiyorum de öbür adam geçsin lan başa.
Neyse. Bizi ilgilendirmez. Yakında inşallah biz geçeceğiz başa.
Neyse benim sorum şeydi. Ben başımı kapatmak açmak istemiyorum.
İnşallah o günde göreceğiz.
Aman başımı kapatmak istemiyorum. Açık olarak cennete gider miyim?
Gidemezsin. Cehenneme gideceksin. Cehennemde gezen çıplaklardansın. Derler ki açık saçık gezen cehennemde çıplaktır.
Hadi oradan be. Hoca öyle bir şey var mı hocam?
Ve cehennemin yarısını kadınlar dolduracaktır.
Kadın düşmanı yobaz ya. Bunlar yobaz kafaya.
Eğer eğer kardeşim başını zamanı gelince kapanıp güzel tövbe edip Cübbeli hocamızın yazdığı kitaptaki duaları okursan cennete gidersin.
Bu da size kapak olsun be.
Tövbe estağfurullah ya. Bunlar zaten yanmaz kefen falan da yapmışlardı baba. Yapmamış ya mıydı? He? Evet.
Hocam hmm, benim bir sorum var.
Sor. Sor kardeşim.
Benim kafa iyi. İçerim. Ama kimse kötü değilim yani. Kimseye kötülük yapmam. Durumum ne olacak?
İçki haramdır. İçki içtiğin için cehenneme gideceksin.
Ama affet. Allah affeder diyordun hani.
Tövbe edersen belki Allah affeder ama içki içmemen lazım.
İçerim. Kafam güzeldir benim.
İçersen cehenneme gidersin o zaman.
Gitmem.
Gidersin lan.
Gitmem lan.
Gidersin.
Gitmem lan kodumun şerefsiz.
Kafir herif.
Siktir lan. Ananın. Sen kimsin benim kafama küfür ediyorsun lan?
Defol git.
Sana ben koyarım şimdi ha.
Nasıl bir program? Bunlar niye çıkarıyorlar böyle programı anlamış değilim yani. Evet ilahicimiz gelsin bari bir ilahi söylesin.
Piko, Picoletta Bey. Merhaba hocam merhaba. Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Bir ilahi söyleyeceğim. Allah! Allah'ım geldim kapına. Boynumu büktüm senin yoluna. Huzuruna geldim Rabbim. Ben günahkar, günahkar bir kulum. Evet. Teşekkür ediyorum. İyi geceler bey. Size bir soru sormak isterim bu arada.
Evet buyurun kardeşim.
Ben ah, benim kızım
Sorun utanma ya.
kızımla beraber TikTok'ta bazı videolar çekiyoruz.
Sorabilirsiniz. Evet.
Doğru mudur?
TikTok ne ya?
Böyle bir site var, herkes bir şey paylaşıyor da.
Biraz bakayım oğlum neymiş ya.
Hep saçma sapan şey oynuyor babam bunda.
Bu ne yazık ya böyle? Bu da senin işin var ya.
Ben de orada ilahi söylüyorum sadece. Millet imana gelsin diye.
Buraya girmek doğru değildi bence ya. Bu ne böyle saçma bir yer ya.
Ya şimdi bu sitede bir kişi dini sayfaya bakmaz, saçma sapan kızlara gözü kayar. Bu yüzden bir Müslüman TikTok'ta olmamalı değil mi baba ya?
Bence de oğlum ya ne işin var burada?
Sağ olun hocam. Bence bir dakika, bir dakika. Bence kardeşim TikTok'ta olabilirsin. Müslümanlar her yerde olmalıdır. Ah baba ya. Bizim bu şişki moşi mumuca meydana sokmamız lazım ha.
Biz gelmiş olmuştuk.
Sence baba?
Evet oğlum ya. Ya bu yumuşak e, şimdi neyse bu programa çıkalım da.
Kendi programımıza gidelim baba.